Evet arkadaşlar, Łódź şehrindeyiz ve şu anda Aynalı Geçit denilen bir yere geleceğim. Giriyorum. Bu görmüş olduklarınız eski zamanlarda at arabalarının tekerleklerini sürtmemesi için yapılmış objeler. Şu anda Aynalı Geçit'e giriyorum. Gül bahçesi ya da Gül Geçidi olarak da geçiyormuş adı. İki tane binanın arasından geçiyoruz şu anda, bu bir geçit ama kırılmış ayna parçalarıyla komple döşenmiş ve harika bir yer olmuş. Çok güzel gerçekten. Bakar mısınız şuna? Muhteşem düşünülmüş bir geçit olmuş. Yani çok ilgi çekiyor. Tüm turistlerin uğrak noktasıymış burası. Łódź'a geldiklerinde direkt önce buraya geliyorlarmış. Ve burada fotoğraf çekindiğinizde, yani gün ışığında gündüz güneş vurduğunda fotoğraf çekindiğinizde çok güzel çıkıyormuş. Çünkü bu ışık kırıldığında rengarenk ışıklar çıkıyormuş ve o zaman fotoğraf çok daha güzel oluyormuş. Łódź'a gelirseniz buraya da mutlaka uğrayın. Çok sevimli ve çok güzel bir yer. Tavsiye ediyorum. Şimdi güllere doğru yürüyorum. Bakalım gül bahçesine de bir bakalım. Orası nasıl? Yani gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Uzaktan da şimdi size gösteriyorum böyle yavaşça. Wow. Nice. Evet, burası da gül pasajı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet.